Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere R T M P kod çalıştırma programını göstereceğim. Dosyamız bu, girelim. T V'ye tıklayalım. Evet, böyle bir ekran gelebilir. Buradan şuraya tıklayalım. Evet, şimdi kanal ekleyeceğiz. Ben örnek olarak T R T bir ekleyeceğim. Artıya tıklayalım. Burada eski bir tane vardı. Buraya isim yazabiliriz. T R T bir yazalım. Kodumuzu şu alana gireceğiz. Örnek olarak T R T bir. Evet, buradan ekran ayarlarını yapabilirsiniz. H D olabilir. Görüntü boyutu, kırpma, oluşturma, ses bandı, video kanalı, numara falan seçebilirsiniz. Ve buraya ayarlarımızı yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklayalım. Ve şuraya çift tıklayalım. Gelmezse şuraya tıklayabiliriz. Evet arkadaşlar, çalıştırdık şimdi.
E yaklaşın bakayım yamacıma.
İşte böyle R T M P kodlarını çalıştırabiliriz.
Yaklaşın. Yaklaşın.
Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ee, evinde Lig T V olmayanlar, artı videonun altında link vereceğiz. Oradan kod paylaşımı olacak. Lig T V paylaşımları olacak. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Bedava Lig T V izleyebilirsiniz. İyi günler.